Herkese merhaba. Bugünkü konumuz bir yatırımcı olarak bilmeniz gereken en temel, en kritik belgelerden biri gelir tablosu. Gelin bu tablonun anlattığı finansal hikayenin sırlarını birlikte çözelim. Peki, bir şirketin karlı olup olmadığını, başarılı olup olmadığını neye bakarak anlarız? İşte bu temel sorunun cevabı şirketin finansal hikayesini anlatan gelir tablosunda saklı. Şimdi ilk olarak şunu söyleyeyim. Gelir tablosunu bir şirketin belirli bir dönemdeki performansını gösteren finansal bir karne gibi düşünebilirsiniz. Hadi gelin bu karnede ne notlar almış hep birlikte bakalım. Yani en basit haliyle ne mi bu? Şirket ne kadar para kazanmış, bu parayı kazanmak için cebinden ne kadar çıkmış ve en sonunda günün sonunda kasada ne kalmış? İşte bunu tek bir yerde özetleyen o rapor. Hatta bakın konunun uzmanları Profesör Doktor Nalan Akdoğan ve Profesör Doktor Nejat Tenker de tam olarak bunu söylüyor. Bu tablo, diyorlar, şirketin mali yönden ne kadar başarılı olduğunu ölçen özet bir rapordur. Yani sadece rakamlar değil, bir başarı karnesi aslında. Peki bu karneye kimler bakıyor? Sadece muhasebeciler mi? Hayır tabii ki. Siz, yani potansiyel yatırımcılar, şirketin kendi yöneticileri, hatta o şirkete kredi verecek bankalar bile önce bu karneye bakıp durumlar nasıl diye kontrol ediyor. Dolayısıyla bir şirkete yatırım yapacaksanız bu sizin için olmazsa olmaz bir belge. Şimdi bu tablo karşımıza iki farklı şekilde çıkabilir. Biri hesap tipi, diğeri rapor tipi. Hesap tipi size kısaca der ki şirket yüz lira kar etti, bitti. Ama bizim için asıl değerli olan Türkiye'de de standart olarak kullanılan rapor tipi. Neden? Çünkü o bize o yüz liranın hikayesini anlatıyor. Nereden başladı, hangi masraflar çıktı, kârı nasıl ulaştı, adım adım bir yol haritası gibi. Biz de şimdi bu hikayenin peşine düşeceğiz. Hadi o zaman bu hikayeyi en baştan başlayalım. Yani tablonun zirvesinden brüt kâra doğru adım adım inelim. İşte her şey bu kalemle başlıyor. Brüt satışlar. Bu ne demek? Şirketin o dönemde sattığı her şeyin, yani mal ve hizmetlerin etiket fiyatları üzerinden toplamı. Ama dikkat, bu daha işin en ham hali. Yani şirketin cebine giren net para bu değil. Sadece başlangıç noktamız. Şimdi bu ham rakamı biraz temizlememiz, resmi netleştirmemiz lazım. Nasıl mı? Müşteriler bazı ürünleri iade etmiş olabilir, değil mi? Ya da bazı indirimler, iskontolar yapılmış olabilir. İşte bunları o brüt rakamdan düşüyoruz. Çünkü bu para aslında şirketin kasasına hiç girmedi ya da girmeyecek. Ve işte karşımızda net satışlar, iadeleri, indirimleri falan çıkınca elimizde kalan bu rakam bizim kârı hesaplamaya başlayacağımız asıl nokta. Şirketin cebine girmeyi beklediği gerçek gelir budur ve tüm analizimiz bunun üzerine kurulacak. Tamam, geliri bulduk, harika. Ama durun bir dakika, bu geliri elde etmek bedava değil, değil mi? Bir maliyeti var. Şimdi hikayenin diğer yüzüne, yani maliyetler tarafına bakma zamanı.
İşte buna satışların maliyeti diyoruz. Yani sattığımız o ürünü üretmek için direkt ne harcadıysak o. Mesela ham madde parası, üretim bandındaki işçinin maaşı, fabrikanın elektriği, suyu, hepsi bunun içinde. Ve net satışlar eksi satışların maliyeti eşittir brüt kar. İşte bu bizim ilk önemli durağımız. Bu rakam bize ne söylüyor biliyor musunuz? Şirketin sattığı ürün ya da hizmet kendi başına karlı mı, değil mi? Yani diğer tüm masrafları bir kenara bırakın, sadece üretim maliyetine bakınca para kazanıyor mu? Bir yatırımcı olarak bu şirketin temel gücünü anlamak için bakacağınız ilk yer. Tamam, ürünün kendisi karlıymış, bunu anladık ama hikaye burada bitmiyor. Şimdi bir alt satıra inip şirketi bir bütün olarak çalıştırmanın maliyetlerine bakacağız. Unutmayın, bir şirket sadece fabrikadan ibaret değil. Pazarlama departmanı var, satış ekibi var, yöneticileri var, ofisleri var. Brüt kar bütün bu masrafları da daha içermiyor. İşte şimdi sıra onlara geldi. Bunlara da faaliyet giderleri diyoruz. Nedir bunlar? İşte geleceğe yatırım yaptığı Ar Ge harcamaları, ürününü satmak için yaptığı pazarlama ve dağıtım masrafları, bir de tabii ki şirketin genel yönetim giderleri. Hepsi bu kalemin altında toplanıyor. Ve şimdi belki de tablodaki en kritik rakama geliyoruz. Brüt kârdan bu faaliyet giderlerini çıkardığımızda elimize faaliyet kârı geçiyor. Arkadaşlar, bu rakam çok önemli. Çünkü bize şirketin asıl işinden, yani ana faaliyetlerinden para kazanıp kazanmadığını gösteriyor. Finansal cambazlıkları filan bir kenara bırakın. Şirket temel işinde ne kadar başarılı, işte cevap bu rakamda. Bir yatırımcı olarak gözünüzü dört açıp bakmanız gereken yer burası. Evet, hikayemizde sona yaklaşıyoruz. Şirketin ana işinden ne kazandığını bulduk. Artık son retuşları yapıp o meşhur net kar rakamına ulaşma zamanı. Şimdi şirketlerin ana işleri dışında da gelirleri veya giderleri olabilir. Mesela elindeki bir arsayı satıp kâr edebilir, değil mi? Veya tam tersi çektiği krediler için faiz ödemek zorunda kalabilir. İşte bu gibi kalemleri de şimdi hesaba katıyoruz. Bütün bu eklemeleri çıkarmaları yaptıktan sonra ulaştığımız yer dönem kârı. Yani vergi öncesi kâr. Sona çok yaklaştık ama bir ortağımız daha var, unutmayalım, devlet. Tabii ki kâr varsa vergisi de var. Şirket elde ettiği bu kârın bir kısmını vergi olarak ödemek zorunda. Bu da bizim nihai sonuca ulaşmadan önce çıkaracağımız son kalem. Ve işte mutlu son, dönem net kârı. Tüm gelirler, tüm giderler, tüm maliyetler, faizler, vergiler, her şey çıktıktan sonra şirketin cebinde kalan, kasasına giren net para bu. İşte bu rakam şirketin ya hissedarlarına temettü olarak dağıtacağı ya da ben daha da büyüyeceğim deyip tekrar işine yatıracağı kaynaktır. Gördüğünüz gibi gelir tablosu bize şirketin geçmiş döneminin hikayesini harika bir şekilde anlattı. Rakamlar ortada. Ama bir yatırımcı olarak bizim için asıl mesele şu: geçmişin bu fotoğrafına bakarak geleceği nasıl okuyabiliriz? Bu rakamlar bize şirketin geleceği hakkında ne gibi ipuçları veriyor? İşte asıl macera bu sorunun cevabını aramakla başlıyor.